Alın bunu bir geri alın. Alın bunu bir geri alın.
Kardeşime niye böyle? Ya 500 lira 5 lira adam direğe çıkarır. Kardeşim geldi, boy kardeşim geldi. Meleğim seni sana dost boy boy.
Hadi burada durun, sabırlı olun, sabırlı olun. Tören yapacaklar, sabırlı olun.
Yani onun için mi geldin bizi buraya? İçim amandı. İçim amandı, bizi niye bıraktın?
Ya şimdi sağlığında sahip çıkmamışlar, yapacağınsa yapma. Efendim, güneşte
3-2-1962 tarihinde Kars ili Arpaçay ilçesi Üçpınar köyünde doğmuş olan evli ve 3 çocuk babası Muhlis Erben, ilk ve orta öğreniminden sonra Kars Endüstri Meslek Lisesi'ni 1981 yılında başarıyla tamamladıktan sonra 7-3-1984 yılında askere gidip 2-9-1985 tarihinde terhis olmuştur. 1-12-1986 tarihinde ise Kars tedaş İl Müdürlüğü Akyaka İşletme Şefliği'nde göreve başlamış olup 17-4-2001 tarihinde naklen tayinle İl Müdürlüğümüz emrinde göreve başlamıştır. Görevine devam etmekteyken 8-7-2011 tarihinde Kredi Yurtlar Kurumu enerji nakil hattında meydana gelen arızaya müdahale ederken elektrik akımına kapılarak rahmetli olmuştur. Bu görev şehididir. Merhuma Allah'tan rahmet, kederli ailesine ve çalışma arkadaşlarına başsağlığı diliyorum. Allah rahmet etsin.
Ben söyleyecek söz bulamıyorum şehidimize. Allah'tan rahmet diliyorum. Ailesine, çocuklarına, eşine, dostlarına, siz arkadaşlarına, akrabalarına başsağlığı diliyorum. TEDAŞ camiasına başsağlığı diliyorum. Karslılara başsağlığı diliyorum. Hepimizin böyle bir sonu var. 62 yılında Muhlis kardeşimiz doğmuş. Bugün cenaze töreninde bulunuyoruz. Hepimizin böyle bir sonu var. Her canlı doğar, büyür, ölür. Ama büyüklerimizin bir sözü var. Cenab-ı Allah sonumuzu hayır getire diye dua ederler. Şimdi Muhlis kardeşimizin çocukları, eşi, arkadaşları olarak sizler biliyorum. Üzüntü duyuyorsunuz, acı çekiyorsunuz, acı duyuyorsunuz. Ama şunu bilesiniz ki nefis açısından düşündüğümüz zaman böyledir. Ama inancımız açısından biliyorsunuz bu dünya zaten fanidir. Bu dünyada hepimizin bir sonu vardır. Muhlis kardeşimiz Hakk'a yürürken şehit olarak yürümüştür. Cenab-ı Allah şehitler için onlara ölüler demeyin, onlar dirilerdir diye buyuruyor. Şu anda Muhlis kardeşimizin ruhu bizi izliyor. Cenab-ı Allah ona gani gani rahmet etsin. Ebedi alem şehitler için biliyorsunuz altından ırmaklar akan cennetler vaat edilmiştir. Ama bizler, sizler, bizler hiçbirimiz şu anda sonumuzun nasıl geleceğini, hangi dakika geleceğini bilmiyoruz. Yine Kur'an-ı Kerim'de sağlam kaleler içinde de bulunsanız ecel geldiğinde sizi bulur. Ayrı bir ayette de ne bir saniye önce eceli ne bir saniye önceye ne bir saniye sonraya alabilirsiniz buyurulmuştur. Neticede bu kardeşimizin bugün eceli dolmuştur, vakti dolmuştur, vakti tamam olmuştur, Hakk'a yürümüştür, İnşallah cennete yürümüştür. Çoluğuna, çocuğuna, akrabayı taallukatına şefaat edecektir o. O açıdan hayırlı bir sondur aslında onun için. Şehittir. Allah şehidimize tekrar rahmet etsin. Acınızı paylaşıyorum hepinizin, ailesinin, çocuklarının acılarını paylaşıyorum. Hepinize Allah sabırlar versin. Hepinize Allah geride kalanlarına ve sizlere sağlıklı, uzun ömürler versin. Hayırlı ömürler versin, bereketli ömürler versin ve hepimize hayırlı sonlar versin. Allah tekrar rahmet eylesin efendim. Bir Fatiha okuyalım şehidimizin ruhuna. El Fatiha.
Sayın Valim, ben abisi çok özür dilerim. Ben de devlet memuruyum. İnsan olarak, tamam görev olarak görevini yapacağız. İnsan olarak 3 yıl sonra emekli olacak. Bunu nasıl direğe çıkar? Ben ona yalvarıyorum. Bunu niye 3 yıl emeklisine kalmış? Çoluk çocuğunu getirmiş, gurbet ellere koymuş. Ben ona yalvarıyorum.
Şimdi Cenab-ı Allah ölümü yaratırken hocalar bahsederler.
Emeline ona inanıyoruz.
Derler ki Azrail'e görevini verince, can alma görevini, Azrail Aleyhisselam diyor ki ya Rabbi ben can alırım, herkes benden bilir. Cenab-ı Allah mekandan münezzeh buyuruyor ki öyle bir o kadar çok bahane yaratırım ki senin hiç kimse senden bilmez.
Hepimizin bir canı var, ona borçluyuz. Verecek.
Onun için gelen de Allah'tan, tamam mı? Giden de Allah'tan. Her şey Allah'tandır, öyle düşün. Bak dün başka bir, evvelsi gün başka bir cenaze törenindeydik. O da ambulans şoförüydü. O da ambulanstaydı eceli. Ha başka biri bir bakıyorsunuz çocuk kovanın içindeki suya düşüyor, boğuluyor.
Ya o burada ona inanıyorum Sayın Valim. Buradan yola gidiyoruz. Buradan çıkarken ne olacağımız belli değil.
Evet.
O Allah'ın bileceği ama ben buna yalvardım oğlum, rapor al gitme, çol çocuğunu bırakma gurbetin.
Evet. Hayatımız hep risktir. Hep risktir. Evet. Evet.
Yok dedi abi, biraz işimiz var arkadaşlar, izin ayrılmış. Oh.
Allah sabır versin.
Allah sabır versin.
Cümlenizin tekrar tekrar başı sağ olsun. Evet, şimdi